Çocuğu olan ailelere sağlanacak olan destek ödemeleri ile ilgili Eylül ayının ortalarına doğru yaklaşırken araştırmalar devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Eylül ayının destek ödemelerine dair henüz resmi bir açıklamada bulunmadı. Sosyal yardımlar genellikle ay ortasında verildiği için Eylül ayının ortasına doğru yaklaştıkça bakanlıktan gelecek açıklamalar merak konusu oldu. Bu çerçevede, çocuklu ailelere sağlanacak destekler de araştırılan konular arasında yer alıyor. Çocuk Yardımı Eylül iki bin yirmi üç ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın dar gelirli ailelere destek olmak için çocuk yardımı ödemeleri sağlıyor. Aile Destek Programı çerçevesinde her ay hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarlarda ödemeler yapılırken, geçtiğimiz yıl Ekim ayından bu yana çocuk bileşeni desteği de veriliyor. Hane içinde bulunan çocuk sayısına göre üç yüz elli T L ile altı yüz elli T L arasında değişen çocuk desteğinin tutarları şöyle. bir ila iki çocuklu hanelere, üç yüz elli T L. üç çocuklu hanelere, dört yüz elli T L. dört çocuklu hanelere, beş yüz elli T L. beş ve üzeri sayıda çocuklu hanelere, altı yüz elli T L.